Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı 31 ilde memur alacak. Başvurular nasıl yapılacak? Alım yapan iller hangileri? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. 36 SYDV'ye personel alımı yapılacak. İşkur üzerinden ard arda ilanlar yayımlandı. Yayımlanan ilanlarda farklı illerde SYDV'ler bünyesine işçi ve personel alımı yapılacağına yer verildi. İşkur kurum dışı kamu işçisi alımı ilanları kısmından yayımlanan son dakika duyurusunda ilanlara şu şekilde yer verildi. Bakalım arkadaşlar. Alım yapılan kadrolar: büro personeli, temizlik personeli, proje koordinatörü, yaşlı ve engelli bakım personeli, şoför, bakım personeli. Alım yapan yerler: İşkur üzerinden yayımlanan ilanlara baktığımızda aşağıdaki SYDV'lere personel alımı yapıldığı görülüyor arkadaşlar. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, Kayseri Sarız personel alımı, Sivas Gölova, Antalya Gündoğmuş, Şanlıurfa Birecik, Karabük Safranbolu, arkadaşlar tarihleri farklı. Kayseri, Sivas, Antalya, Şanlıurfa. Baktığımız zaman Kayseri, Sivas, Antalya 17.02.2021, Şanlıurfa 20.02.2021, Karabük 19.02.2021, Muğla Dalaman, Kastamonu Küre, Kastamonu 22.02.2021, Muğla Dalaman 19.02.2021, Gaziantep Şehit Kamil 19.02.2021, Muğla Köyceğiz 19.02.2021, Kahramanmaraş Nurhak 22.02.2021, Düzce Cumayeri 19.02.2021, Kocaeli Darıca 22.02.2021, Sivas Gemerek 23.02.2021, Sivas Zara 18.02.2021, Ankara Altındağ 18.02.2021, Samsun Ayvacık 22.02.2021, Burdur Merkez 19.02.2021, Ankara Mamak 18.02.2021, Eskişehir Mahmudiye 23.02.2021, İzmir Kiraz 24.02.2021, Diyarbakır Kulp 17.02.2021, Kocaeli Başiskele 19.02.2021, Artvin Ardanuç Bartın Ulus, Edirne İpsala, Tokat Yeşilyurt, Zonguldak Çaycuma, Burdur Bucak, Edirne Merkez. Bunlar arkadaşlar. Bakarsınız arkadaşlar, incelersiniz yerleri. Başvuru tarihleri de var arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan başvurunuzu yaparsınız arkadaşlarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.